Bu ülkede fiyatlar üç beş sene sonra Türkiye'nin sonunu getirecek durumda. Bu rakamlarla e, çalışanlar, emekçiler, e, yani emeğiyle e, çalışan insanların sonu geldi demektir. Bu biraz da abartılı gibi gelecek ama yaşam bunu önümüzde e, dayatıyor. Yani asgari ücret ülkede e, iki bin sekiz yüz lirayken bugün e, aylık e, bir insanın normal, bir ailenin aylık tüketimi normal üç bin yedi yüz dört bin liralar arasında.
Artı, artı e, şunu da söyleyeyim, e, kırk elli kuruş arası bir kamyonların ucuz mazot alma yeri vardı. Şimdi onu da yasakladılar. Muhtemelen kamyoncular da e, ortadan yok edecekler. E, zam olay zaten her zaman gizli zam yapılıyor. Hiç kimse uyanmıyor. Herkes uyuyor. Zaten uyanır uyanmaz, uyanırsa zaten fark ediyorlar. Uyanmasa iki yıldır, üç yıldır gizli zam yapılıyor. Gizli zam yapılmasa bile e, yiyeceklerin, içeceklerin gramajlar düşürülerek insanları kandırıyorlar. Mesela bir kiloluk çay sekiz yüz, sekiz yüz gram oldu. beş litrelik yağ dört litreye çekildi. Bu yüzden yani böyle gelmiş böyle gider.
Galiba dünyada bir numarayız diye biliyorum ama e, <laughs> fazla da bir şey demeyeyim, ne diyeyim. Bir şekilde e, bazı şeyleri karşılamak e, için, e, geliri karşılamak için işte vatandaştan bu çıkıyor maalesef.
Yani uzmanlar, daha ekonomistler birçok fiyat artışının döviz kaynaklı olduğunu söylüyorlar. Buna bağlı olarak bir artış söz konusu. Fakat bunu devlet ekonomisi güçlü olup da sübvanse edebilir. Yani tabii yüksek olur. Fakat bunu devlet ekonomisi güçlü olursa e, gerekli desteği sağlayabilir diye düşünüyorum.
Fiyatlar göz açıp kapayıncaya kadar artık. Önceden biz e, tepki olayı yoktu. E, şey, tepki olayı vardı. Şimdi tepki olayı da yok. Herkes istediği kanıksıyor yani, gelen gökten ne yağarsa yer kabul ediyor misali. Şimdi bir buçuk iki lirada gelse eyvallah deyip gidecektir. Çünkü bastırılmış bir yönetim vardır. Kimse sesini çıkarmıyor.
Uçuyor. Her şey üç katına çıktı. Daha hala kimse bir şey söylemiyor. Ama ücretler çıkmadı sadece.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bazıları diyor ki ya işte beş tane iş adamı veya beş altı kişi Türkiye'yi ele geçirdi e, diyorlar ama bazıları da diyor ki ya çok abartılı işte e, senaryo gibisine geliyor. Ben bunları abartı olduğunu inanmayan biriyim. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti son üç dört yıldan beri beş tane veya dört tane markete e, halkı gebe etmek e, ediyor şu anda.
Ee, işte petrol gene aynı şekilde dört tane beş tane şirketi e, gebe ederekten bunlar istediği gibi kendi aralarında isterse fiyatını düşürebiliyorlar, isterse ertesi günü veya bir gecede fiyatını yükseltebiliyorlar. Bu tamamen şu andaki yönetimin elinde değil. O petrol e, kontrol olan dört e, baba itilen hani bu piyasadaki market sahiplerinin beş tane market sahibinin tamamen iradesine kalmış bir yönetimle bir e, halkı sömürmeyle gidiyor. Çünkü örnek verdiğimiz zaman bir yıl evvel basit bir örnekle ayçiçek yani beş kilolu yirmi beş liraya alıyorsak bugün yetmiş beş liraya alıyorsak örneğin işte pirincinden tutun, mercimeğinden tutun yüzde yüz, yüzde iki yüz zam geldiyse o işte beş tane market sahibinin e, bir gecede işte WhatsApp grubu kurarak kendi aralarında fiyat belirlemesinden kaynaklanıyor. İşte örneğin e, pandemide bakkalları kapatıyorlar, işte diğer e, alışveriş yerleri kapatıyorlar. Tamamen dört tane markete iradesine bırakıyorlar. Yani o dört market e, affedersiniz bu halkı seve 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 o ürünü satıyorlar.